Daha çok öğrencinin üniversite okumasını sağlamaya çalışıyoruz. Peki bu programa nasıl başvuru yaparız? Onu önce söyleyeyim.
Koç Üniversitesi'nin ülke genelinde başarılı ve ihtiyaç sahibi gençleri eğitim imkanlarıyla buluşturma hedefiyle 2011'de başlattığı Anadolu Bursiyerleri Programı çerçevesinde Mehmet Gümüşer Anadolu Lisesi'nde seminer programı düzenlendi.
Geçtiğimiz yıl 261 öğrenci için burs buldular. Her geçen yıl daha da fazla burs buluyorlar.
Bu kapsamda Koç Üniversitesi Anadolu Bursiyerleri Programı Bursiyer İlişkileri Sorumlusu Aslı Yantra, Mehmet Gümüşer Anadolu Lisesi öğrencilerine bursiyer programı hakkında bilgi verdi.
Okuyamayacak olana destek olmaya çalışıyoruz. O yüzden ilk kriterimiz bu. İkinci kriterimiz yine başarı, yani genel olarak başarı olarak tam bursluyu tutturamamış. Bunu da tekrar etmiş olayım bu şekilde. Ancak ücretli puanımızı tutturmanız gerekiyor.
Bursiyer programına Kahramanmaraş'tan ilginin yoğun olduğunu belirten Koç Üniversitesi Anadolu Bursiyerleri Programı Bursiyer İlişkileri Sorumlusu Aslı Yantra, bizlere destek olan üniversitemiz mezunu Serhan Erdoğanyılmaz Bey'e teşekkür ederim dedi.
Biz bugün Kahramanmaraş'a bir eğitimde fırsat eşitliği programını anlatmaya geldik. Koç Üniversitesi'nin 2011 yılında başlattığı Anadolu Bursiyerleri programı için buradayız. Anadolu'nun parlak gençlerine burs verdiğimiz bir program. Aslında tüm Kahramanmaraş'tan bu programa ilgi de var. 2011 yılından beri Kahramanmaraşlı bursiyerlerimiz de var. Tüm Türkiye'den var. 81 ilden 1243 öğrencimiz var şu anda. Bu burs kapsamında okuyorlar. Bizim için de mutluluk verici. Çünkü Anadolu'nun parlak gençlerini bu program sayesinde okutma fırsatı buluyoruz. Biz bunu sanayi ve eğitim işbirliğiyle yapıyoruz. Sanayiden destek alıyoruz. Bağışçılarımız var. Bu bağışçılarımız sayesinde okuyor bu öğrencilerimiz. Bu bağışçılarımız da Türkiye'nin farklı farklı illerinden bağışçılarımız. Hem uluslararası firmalar hem de ulusal firmalar bu programa destek veriyorlar. Serhan Bey bizim Koç Üniversitesi mezunumuz. Aynı zamanda da bize her zaman destek olan bir mezun ve Anadolu Bursiyerleri destekçisi. Kendisine de çok teşekkür ediyorum bunun için.
Başkonuş Yaylası İşletmecisi Serhan Erdoğanyılmaz da İnşallah Kahramanmaraş'ımızdan değerli öğrencileri Koç Üniversitesi'ne gönderebiliriz ifadelerini kullandı.
Koç Üniversitesi'nin zaten Türkiye'nin en başarılı üniversitelerinden bir tanesini mezun olduğumuz okul dışında Kahramanmaraş'ta görmek çok mutluluk verici. Özellikle Mehmet Gümüşer Anadolu Lisesi'nin öğrencilerinin böyle bir fırsata sahip olmasını bilmek, görmek, onlara duyurmak da çok önemliydi. Koç Üniversitesi'nden buraya gelen Aslı Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Çünkü buradaki öğrenciler herhangi bir Burs programına dahil olmadan kendileri Koç Üniversitesi'ni normal puanıyla kazandıktan sonra Anadolu Bursiyerleri programındaki şartları sağladığında bu burs programına dahil olmaları onlar için çok büyük bir fırsat. Zaten çok da heyecanlandılar. İnşallah Kahramanmaraş'ımızdan böyle güzel, değerli öğrencileri Koç Üniversitesi'ne gönderebilir, mezun edebilir. Sonra tekrar memleketlerine Kahramanmaraş'ımızı daha ileri götürmek adına memleketlerine gelmelerine vesile olabiliriz.
Mehmet Gümüşer Anadolu Lisesi Okul Müdürü Salman Malkoç da programda emeği geçenlere teşekkür etti.
Öğrencilerimiz için akademik hazırlığın yanında onları motivasyon yönünden de hazırlamak amacıyla farklı üniversitelerden misafirlerimiz gelip gerek motivasyon seminerleri gerekse bu tarz burs programlarını tanıtıyorlar. Bugün de bunlardan bir tanesiydi. Öğrencilerimizin gerçekten motive olmasını sağlayacak güzel bir örnekti. Hem bu imkanı hazırlayan Serhan Bey'e hem de gelen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.